Dostum, eğer ben son saatimin geldiğini bilsem yemin ederim benim yerimde, yani senin yerinde aynı şeyi yapardım. Altının yerini söylerdim. Evet evet söylerdim. Mezardaki ismi söylerdim. Sen ölüyorsan paranın sana ne faydası var? Mezarlığın ismini ben biliyorum. Ama orada kaç mezar var biliyor musun? Lütfen. Dostum, lütfen biraz kahve iç. Biraz kahve. Lütfen ismi söyle. Mezardaki ismi. Eğer 2000 doları elime geçirecek olursam senin hatırana saygı duyacağım. Yemin ederim. Seni saygıyla anacağım. Ben...
Yaklaş, yaklaş biraz.
He? Ha? Bu... Söyle. Söyle hadi söyle. He? Namussuz alçak seni! Seni...
Rahat uyuyacağım. Yakın dostumun beni korumak için yanımda olduğunu biliyorum.